Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh 573 senesinde Mekke'de dünyaya geldi. Esas ismi Abdullah'tır. Tertemiz nesebi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 6. batındaki dedesi Mürre bin Ka'b ile birleşir. Peygamber Efendimiz'den 2 yaş küçüktür. Kendisi İslam'dan önceki 38 yıllık hayatında da içki kullanmamış, putlara tapmamış, reddetmiş, daima nezih ve örnek bir şahsiyet sergilemiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan ettiğinde hemen iman etmiştir. O, Allahu Teala'nın ve onun en sevgili Resulünün en sevgili dostudur. Kur'an-ı Kerim'imizde ikinin ikincisi denir. Canıyla, malıyla ve ailesiyle Peygamber Efendimizin etrafında adeta pervane olmuş, ömrünü ve bütün varlığını İslam'ın muhafazası ve yayılması için vakfetmiştir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, dini anlama konusunda son derece akıllı, sır ve hikmetlere vakıf, yüksek anlayış sahibi, nerede, ne zaman ve nasıl konuşacağını gayet iyi bilen, insanlarla anlayabilecekleri dilden konuşan, iyi geçinen, yumuşak huylu ve cömert bir insandı. Az konuştuğu, halifeliği sırasında da kumandan ve valilerine çok az konuşmalarını tavsiye ettiğini biliyoruz. Yine eserlerde okuduğumuza göre ayet-i kerimeleri ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözlerini en iyi o anlardı. Zira ömrü boyunca Efendimiz'den hiç ayrılmamıştı. Evet, bedenen ayrı kaldığı zamanlar kısa da olsa da onunla beraber olarak daimi bir gönül bağında bulunurdu. Ashab-ı kiram onun kıymetini bilir, onu kızdırırsak Resulullah gazaplanır. Resulullah gazaplanınca da Cenab-ı Hak gazap eder ve helak oluruz diye ona karşı çok dikkatli davranırlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şu ebedi müjdeyi vermişti. Ey Ebu Bekir! Ümmetimden cennete ilk girecek kişi olman sana kafi değil midir? Cahiliye döneminde bile mütevazi bir hali olduğu aktarılır. Cömert, âli cenap bir şahsiyet ve karaktere sahipti. Tevazu halinde olmasına rağmen asla zillet ve acziyet göstermedi. Daima vakarlı oldu, lakin gurur ve kibre kapılmadı.
Peki kendisine neden Sıddık deniliyor? Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İsra ve Miraç hadisesini Kureyş müşriklerine haber vereceği zaman Cebrail aleyhisselama, "Ey Cebrail, kavmim beni tasdik etmez" dedi. Yani yalanlarlar, bana inanmazlar. Cebrail aleyhisselam dedi ki, Ebu Bekir seni tasdik eder, o sıddıktır. Nitekim müşrikler, Miraç hadisesini duyduklarında derhal Hazreti Ebu Bekir'e koştular. Dediler ki, arkadaşın bir gece içinde Mescid-i Aksa'ya gittiğini, oradan da göklere çıkıp sabah olmadan tekrar Mekke'ye geldiğini söylüyor. Bakalım buna ne diyeceksin? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, o ne söylüyorsa doğrudur. Çünkü onun yalan söylemesine imkan ve ihtimal yoktur. Ben onun her getirdiğine peşinen inanırım, dedi. Müşrikler tekrar, sen onu tasdik ediyor ve bir gecede Beytül Makdis'e gidip geldiğine inanıyor musun? Dediler. O, evet, bunda şaşılacak ne var? Vallahi o bana gece veya gündüzün herhangi bir vaktinde kendisine Allah'tan haber geldiğini söylüyor da ben yine onu tereddütsüz tasdik ediyorum, dedi. Daha sonra Hazreti Ebu Bekir o sırada Kabe'de bulunan Peygamber Efendimizin yanına gitti. Olanları bizzat Efendimiz'den dinledi ve doğru söyledin ya Resulallah dedi. Allah Resulü de onun bu tasdikinden gayet memnun kalarak cihanı aydınlatan tebessümüyle Hazreti Ebu Bekir'e, "Ey Ebu Bekir, sen sıddıksın" buyurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu çok severdi. Her gün mutlaka yanına uğrardı. Hazreti Ebu Bekir de öyleydi. Peygamber Efendimizin aleyhisselam herhangi bir seriye ile gönderdiği veya hac emiri tayin ettiği günler hariç hiç yanından ayrılmadı. Yani ömürleri yan yana geçti. Kızı Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'in evine her gün ya sabah ya da akşam muhakkak uğrardı. Ancak Allah'ın kendisine hicret için izin verdiği gün hiç adeti olmadığı halde tam öğle saatinde bize geldi. Babam onu görünce Resulullah bu saatte gelmezdi. Mutlaka mühim bir iş olmalı dedi.
Allah Resulü içeri girince babam oturduğu yerden kalkıp yerini ona verdi. Babamın yanında ben ve kız kardeşim Esma vardı. İki cihan sultanı babama, odadakileri dışarı çıkar, mühim bir mesele konuşacağız buyurdular. Babam, ey Allah'ın Resulü, onlar benim kızlarımdır. Anam babam sana feda olsun. Bu mühim mesele nedir diye sordular. Resulullah aleyhisselam, Allah Teala bana Mekke'den çıkarak hicret etmeme izin verdi buyurdular. Babam, ey Allah'ın Resulü, ben de sana arkadaşlık edecek miyim deyince, evet, beraberiz buyurdular. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh sevincinden hüngür hüngür ağlamaya başladı. Vallahi o güne kadar bir kişinin sevinçten ağlayabileceğini hiç tahmin etmezdim, diyor. Evet, hicret, o tarihten bu zamana, kıyamete kadar bilinecek, takip edilecek olan hicret. Hicret esnasında Sevr mağarasına doğru giderken Hazreti Ebu Bekir, Efendimizin bazen yanında, bazen arkasında yürüyordu. Allah Resulü, ey Ebu Bekir, niçin böyle yapıyorsun diye sorunca, ya Resulallah, müşriklerin arkanızdan yetişebileceğini düşünüyor, arkadan yürüyorum. İleride pusu kurup bekleyebileceklerini düşünüyor, önünüzden yürüyorum, dedi. Daha sonra Sevr mağarasına ulaştılar. Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah, ben mağarayı temizleyinceye kadar siz burada bekleyin, dedi ve mağaraya girdi. Mağaranın içini bir güzel temizledi. Eliyle yokluyor, bir delik bulduğunda hemen elbisesinden bir parça kesip orayı kapatıyordu. Bu şekilde üst elbisesinin tamamını yırta yırta deliklere tıkadı. Sadece bir delik kalmıştı. Onu da topuğu ile kapattıktan sonra artık gelebilirsiniz ey Allah'ın Resulü dedi. Hazreti Ebu Bekir'in üst kısmında elbise olmadığını fark eden Allah Resulü, elbisen nerede ey Ebu Bekir diye hayretle sordu. Hazreti Ebu Bekir de yaptıklarını anlattı. Bu âli cenap davranış karşısında son derece duygulanan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, mübarek ellerini kaldırarak onun için dua ettiler. Müşrikler her yerde onları arıyordu. Nihayet o mağaranın önüne geldiler. Bu esnada endişeye kapılan Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e, ben öldürülürsem nihayet bir kişiyim, ölür giderim. Fakat sana bir şey olursa o zaman bir ümmet helak olur diyordu.
Peygamber Efendimiz ayakta namaz kılıyor, Hazreti Ebu Bekir de gözcülük yapıyordu. Bir ara, Mekkeliler seni arayıp duruyorlar. Vallahi ben kendim için endişelenmiyorum. Fakat sana zarar vermelerinden korkuyorum deyince, ey Ebu Bekir, mahzun olma, hiç şüphesiz Allah bizimle beraberdir buyurdular. Hazreti Ebu Bekir orada dolaşıp duran müşriklerin ayaklarını görünce de, ey Allah'ın Resulü, eğer şunlardan biri eğilip aşağıya bakacak olursa mutlaka bizi görür dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemse, üçüncüleri Allah olan iki kişiyi sen ne zannediyorsun ey Ebu Bekir buyurdular. Hazreti Ömer radıyallahu an şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların meseleleri hakkında Ebu Bekir'le gece geç vakitlere kadar konuşurlardı. Ben de onlarla beraber olurdum. Allah Resulü bir gün mescide girmişti. Bir tarafında Hazreti Ebu Bekir, diğer tarafında da ben vardım. Ellerimizi tutmuş şöyle buyuruyordu. Kıyamet günü biz böyle diriltileceğiz. Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Kabe'de insanları Allah'a ve Resulüne iman etmeye çağırdı. Buna öfkelenen müşrikler onunla müminlerin üzerine yürüyüp şiddetle dövmeye başladılar. Hele fasık Utbe, Hazreti Ebubekir'in üzerine çıkıp çiğnedi, yüzünü demir tabanlı ayakkabılarıyla defalarca tekmeledi. Hazreti Ebubekir'in her tarafı kan revan içinde kaldı. Kabilesi Teymoğulları, Hazreti Ebubekir'i müşriklerin elinden zorla kurtarıp baygın bir halde evine götürdüler. Birçoğu onun öleceğinden korkuyorlardı. Hazreti Ebubekir radıyallahu an ancak saatler sonra kendine gelebildi. Ve ilk olarak bin bir güçlükle "Resulullah nasıl, iyi mi?" diye sordu. Annesi Ümmül Hayr, "Ne olur oğlum bir şeyler yiyip içsen, haydi bir şeyler içsen" diye ısrar ediyor. Ama o sanki annesini hiç duymuyormuş gibi, "Resulullah ne yapıyor, ne haldedir, ne olur söyleyin" diye sorup duruyordu.
Gece olunca bin bir güçlükle ve gizlice Darül Erkam'a gidip Efendimiz'i görünceye kadar hiçbir şey yiyip içmedi. Efendimiz'i görünce de hemen dizlerine kapanıp, "Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Benim için hiçbir sıkıntım yok. O habis fasık beni biraz hırpaladı o kadar," dedi. Mekke'nin fethinde gözleri görmeyen ihtiyar babasını Müslüman olması için Efendimizin huzuruna getirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ebu Bekir, ihtiyar babanı niye buraya kadar yordun? Biz onun yanına gidebilirdik," buyurdular. O, "Babamın size gelmesi daha münasiptir. Bir de Allah Teala'nın bu vesileyle babama sevap vermesini istedim," dedi. Babası beyat etmek üzere elini Peygamberimizin mübarek eline uzatınca Hazreti Ebu Bekir duygulanıp ağlamaya başladı. Peygamber Efendimiz aleyhisselam hayretle niçin ağladığını sorunca şunu söyledi. Ya Resulallah, sana beyat etmek üzere uzanan şu el, babamın değil de amcan Ebu Talib'in eli olsaydı da bu vesileyle Allah Teala benim yerime seni sevindirseydi. Çünkü sen onu çok seviyor ve iman etmesini çok istiyordun. Böylesine kendi nefsini değil, sevgililer sevgilisinin mutluluğunu gözeten biriydi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gönlünü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalp alemini yansıtan berrak bir ayna haline getirmişti. Bu itibarla o, Efendimiz'de fani olmanın en güzel numunesi oldu. Ve belki de bunun sayesinde Fahri Kainat Efendimiz'e ait her şey onun kalbinde çok derin bir mana kazandı. Öyle ki o, Allah'ın ayetlerini, Resulullah Efendimiz'in sözlerini ve hadiselerin hikmetini idrak etme hususunda ashabın en önde geleni oldu. Hiç kimsenin kavrayamadığı nice nebevi nükteleri üstün bir firaset ve basiretle sezdi. Yer Veda Haccıydı. El-Maide suresinin 3. ayeti indi. Mealen, bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinize olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim.
Herkes dinin tamamlanmasına sevinmişti, biri hariç. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh yüksek anlayış kapasitesiyle bundan Allah Teala'nın pek yakında sevgili Resulünü ebediyet alemine davet buyuracağı gerçeğini sezdi. Gönlüne düşen ayrılık ateşinin ızdırabıyla o an hüzne gark oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu fani dünyadaki son günlerinde hastalığının ağırlığı sebebiyle mescide çıkamamıştı. Cemaate namaz kıldırması için de Hazreti Ebubekir'i imam tayin etmişti. Fakat bir ara kendisini iyi hissederek mescide çıktı. Ashab-ı kirama bazı nasihatlerde bulunduktan sonra, şanı yüce olan Allah bir kulunu dünya ile kendi katındaki nimetler arasında serbest bıraktı. O kul da Allah katındakini tercih etti buyurdu. Bu sözler üzerine Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh hassas kalbi mahzunlaştı ve gözyaşı dökmeye başladı. Zira bu sözlerin bir veda olduğunu anlamıştı. Hıçkıra hıçkıra, "Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Sana babalarımızı, analarımızı, canlarımızı, mallarımızı ve evlatlarımızı feda ederiz," dedi. Cemaat içinde ondan başka hiç kimse Hazreti Peygamber'in derin hissiyatını ve bu fani dünyaya veda halinde olduğunu kavrayamamıştı. Birbirlerine, Resulullah Rabbine kavuşmayı tercih eden salih bir kişiden bahsediyor. Halbuki bunun ağlaması çok şaşılacak bir şey diyor, anlayamıyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebubekir'in ağladığını görünce, hem onun gönlünü teselli etmek, hem de ashabına onun değerini beyan etmek için sözlerine şöyle devam etti. Bize iyiliği dokunan herkese, bunun karşılığını aynıyla veya fazlasıyla ödemişizdir. Ancak Ebu Bekir müstesna, onun o kadar iyiliği olmuştur ki, karşılığını kıyamet günü Allah verecektir. Sohbetiyle olsun, malıyla olsun, bana en fazla ikramda bulunan Ebu Bekir'dir. Eğer ben Rabbimden başkasını dost edinecek olsaydım, mutlaka Ebu Bekir'i dost edinirdim. Fakat İslam kardeşliği daha üstündür.
Ve Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Dar-ı Beka'ya irtihalinden birkaç gün evvelde mescide açılan bütün kapılar kapansın. Sadece Ebu Bekir'in kapısı açık kalsın. Zira ben Ebu Bekir'in kapısının üzerinde nur görüyorum buyurdular. Öyle de oldu. Ve iki cihan güneşi sallallahu aleyhi ve sellem gerçek sevgilisine kavuştu. Tirmizi'de geçen bir hadiste, benden sonra Ebu Bekir ve Ömer'e tabi olunuz buyurmuşlardı. Yine bir başka örnekte, bir gün bir kadın Peygamberimize gelip bir meselesini arz etmiş, Allah Resulü de ona bazı tavsiyelerde bulunmuş, bunları yaptıktan sonra tekrar kendisine gelmesini söylemişti. Kadın, ey Allah'ın Resulü, geldiğimde sizi bulamazsam ne yapayım deyince, beni bulamazsan Ebu Bekir'e git buyurmuşlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı sonrası Müslümanlar Sakife'de kendisine beyat ettiler. Bir gün sonra herkese açık olan bir katılım daha oldu ve insanlara şöyle hitap etti. Ey insanlar! En salihiniz olmadığım halde sizin başınıza halife seçilmiş bulunuyorum. Şayet vazifemi hakkıyla yaparsam bana yardım ediniz. Yanlış hareket edersem beni ikaz ediniz. Doğruluk, emin bir şahsiyet olmanın göstergesidir. Yalan, hıyanettir. Zayıf olanınız hakkını alıncaya kadar benim yanımda en güçlünüzdür. Güçlü olanınız da kendisinden hak sahibinin hakkını alıncaya kadar benim nazarımda en zayıfınızdır. Allah'a ve Resulüne itaat ettiğim müddetçe bana itaat edin. Şayet Allah'a ve Resulünün emirlerine riayette kusur gösterirsem, bana itaat etmeniz söz konusu olamaz. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun, dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh halife olunca, ashab-ı kiramdan kendisine yardımcı olmalarını talep etti. Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Beytülmal yani maddi işlere yardımcı olurken, Hazreti Ömer radıyallahu anh kadılık vazifesini üstlendi. Ashab-ı kiram, Efendimizin terbiyesiyle insanlığın en faziletli toplumu haline gelmişti. Bu sebeple bir sene geçerdi de iki kişi bir dava için mahkemeye gelmezdi. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz de kendisine katiplik ve müşavirlik yaptı. Devamlı halifenin meclisinde bulunarak nizam ve asayişi teminde ona yardımcı oldu.
Yönetiminde adaleti hiç elden bırakmadı. Şöyle dedi: İnsanları iki kısım gördüm. Kimisi dünyayı ister, kimisi ahireti. Ben ise Mevla'yı tercih ettim. İslam'a girdiğimde beni iki amel karşıladı. Dünya ameli ve ahiret ameli. Ben daima ahiret amelini tercih ettim. Ölüm döşeğindeyken kızı Hazreti Ayşe'ye sütünü içtikleri deveyi, içinde elbise boyadığı kabı ve giydiği kadife elbiseyi vefatından sonra Hazreti Ömer'e teslim etmesini vasiyet etti. Gerekçe olarak da bunlardan Müslümanların işleriyle meşgul olurken istifade ettiğini söyledi. Ayşe annemiz de babasının vefatından sonra bu eşyaları Hazreti Ömer'e verdi radiyallahu anh. Hazreti Ömer de, "Ey Ebu Bekir! Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun. Senden sonra gelenleri çok müşkül durumda bıraktın," dedi. Son günlerinde hep şu duayı söylüyordu. Allah'ım, ömrümün en hayırlı devresi sonu, amellerimin en hayırlı kısmı sonu, günlerimin en hayırlısı da sana kavuştuğum gün olsun. İbni Ömer Hazretlerinin rivayetine göre kendisinin vefatına sebep olan şey, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından duyduğu derin üzüntüdür. Çünkü her gün beraberlerdi. Bu nasıl bir üzüntüydü? O kadar üzülmüştü ki vücudu eriye eriye iyice zayıflamış ve nihayet vefat etmişti. Son anlarını kızı Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz anlatıyor. Vefat ettiği hastalığı esnasında onun yanına girdim. Bana Peygamber Efendimiz'i kaç parça bezle kefenlediniz dedi. Gömlek ile başlık olmaksızın 3 parça beyaz pamuk bez ile kefenledik dedim. Nebi hangi gün vefat etti dedi. Pazartesi dedim. Bugün günlerden ne deyince pazartesi dedim. Benim vefatımın da şu an ile gece arasında olmasını ümid ederim dedi. Ve eğer bu gece ölürsem beni yarına bekletmeyin. Zira benim için gün ve gecelerin en sevimlisi Resulullah'a en yakın olanıdır.
Sonra hastayken giymiş olduğu üzerindeki elbiseye baktı. Elbisede biraz zaferan lekesi vardı. Bu elbisemi yıkayın. 2 elbise daha ilave edin ve beni bunlarla kefenleyin dedi. Babacığım, bu elbise eski deyince, diri yeni elbise giymeye ölüden daha layıktır. Ölünün giydiği kefense kan ve irinle zaten kirlenecektir dedi. 2 sene, 3 ay, 10 günden beri hasretini çektiği Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vuslatına nail oldu. Pazartesiyi salıya bağlayan akşam vefat etti. Sabah olmadan da defnedildi. Yine Peygamber Efendimiz aleyhisselam gibi 63 yaşında vefat etti. Kabri Ravza-i Mutahhara'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kabrinin arasında bulunmaktadır. Kendisinin o güzel sözlerinden üçüyle veda ediyoruz. Allah rızası gözetilmeyen sözde, Allah yolunda harcanmayan malda, cehaleti, hilmine galip gelen kimsede, Allah için yapacağı bir işte, ayıplayanın ayıplamasından korkan kimsede hayır yoktur. İnsanlara iyilik etmek, kişiyi afetlerden ve belalardan muhafaza eder. Allah'ım, sen beni benden daha iyi bilirsin. Ben de kendimi onlardan daha iyi bilirim. Allah'ım, beni onların zannettiğinden daha hayırlı eyle. Onların bilmediği hatalarımı mağfiret eyle. Söyledikleri sözler sebebiyle de beni hesaba çekme diyordu kendisini methedenleri duyduğunda. Allahu Teala derecesini âli eylesin. Bir sonraki programımızda buluşmak ümidiyle Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.